Son on senede harcamadığı parayı tek transfer döneminde harcadı.
Ben de çıkmadı bile bak, öyle diyeyim.
İlk ben tıkladım.
Aha,
F S G bu yaz nihayet para harcama, harcamaya karar vermiş gibi gözüküyor.
İlk ben tıkladım.
Florian Wirtz için
Wirtz.
Yoruma, yoruma ilk yaz.
Bir şey Ya geldi amına koyayım ya.
Gelmişler ya.
Ne ara geldiniz ya?
Ödenen yüz yirmi beş milyon euro Liverpool tarihinin en büyük bonservis bedeli.
Sarar sarar sarar. Bugün bir Liverpool videosu izlemiştik ama hazırlanış bakımından çok hoşuma gitmemişti. Yani yine de emeğe saygı tabii ki.
Hele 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 hele.
Ama bu video bence güzeldir. Bir bakalım.
Klopp döneminde toplamda dahi bu kadar harcama görülmemişti.
Trent ve Robertson yerini Frimpong ve Kerkez'e bırakıyor.
Liverpool gençleşti ve hızlandı. Önümüzdeki beş yılın takımını kuruyorlar.
Y G T sakin ol be abi ya. Abi adam bana küfür yağdırıyor.
Edit fena ya.
Bir şey olmuyor. Ben kes yazdım diye time out diyor. Başlayacağım senin moderatörlerine ha. Uyar şunları artık bir amına koyayım ya. Kaç oldu amına koyayım be. E, küfür etmiyorum, bir şey yapmıyorum, çıldırdım. Bir dakika kardeşim, bakıyorum.
Bakalım hocam.
Amına koyayım.
Abi yani bu küfür hayatın bir anlamıyorum ben ya.
Abi sen hiçbir şey yaşamamışsın ki kanka.
Sen ne zaman yemişsin ki?
Oğlum baktım. Ya yanlışlıkla altı aldım ama.
Ee, timeout yiyince timeout yiyince mesaj siliniyor galiba. Mesajı göremiyorsun.
Yok ya.
Dün mü yaşadım böyle bir şey?
Öyle bir şey yok. Oldu
Öyle pop oluyordu.
Unuttum.
bayağı diyor.
Unuttum geçti artık zaten. Lan geçtiyse bizi niye yoruyorsun ya?
Ya hatamız varsa da
At bir time out daha ona.
Isak için hazırlanan teklif Premier Lig tarihine geçebilir.
Şaka şaka.
Michael Edwards yeniden mutfakta.
Oo abi.
Transfer sezonu tüm
Ne oldu? Ne oldu lan?
Karagümrük Ivo Grbic.
Abi siktir git şu videoyu bir bölme ya.
hızıyla devam ederken
Videoyu bölmeden izleyeceğim bu arada. Şşş.
Türkiye'nin en eğlenceli yerli içerik platformu Gain, ne olduğumuz iki bin yirmi beş yazında transfer piyasasının en büyük oyuncusu alışmış olduğumuz kulüplerden biri değil, Merseyside'ın kırmızıları olarak karşımıza çıkıyor.
Elçin Sangu ne alaka ya?
Henüz Ağustos ayının başında olmamıza rağmen Liverpool şimdiden üç yüz milyon euronun üzerinde bir para harcadı ve transfer dönemi kapandığında bu rakamın beş yüz milyon eurolara ulaşması çok muhtemel. Oysa bu kulübün bugüne dek çıktığı en yüksek rakam Alisson, Naby Keita, Fabinho ve Shaqiri'nin alındığı iki bin on sekiz yazıydı ve harcanan toplam bedel iki yüz milyon
Oha, Alisson'u yetmiş iki buçuk milyon euroya almışlar lan.
euroyu bile geçmemişti. Liverpool taraftarlarının yanı sıra Jürgen Klopp'a sempati duyan pek çok futbol severin aklında aynı soru var. Bu tür yatırımlar onun döneminde yapılsaydı Liverpool daha fazla kupa kazanamaz mıydı? Belki de sorulması gereken soru şu: her zaman eli sıkı olarak bilinen F S G bu yaz neden bir anda kesenin ağzını açıverdi?
Sorunun cevabı aslında çok katmanlı. Liverpool'u uzun süredir takip edenler bu kulübün Michael Edwards önderliğinde rakiplerinden farklı bir transfer stratejisi yürüttüğünü bilir. Edwards ve ekibi yıldız transferi peşinde koşmaktansa değerinin altında kalmış oyuncuları keşfetme konusundaki ustalığıyla tanınıyor. Fakat iki bin yirmi beş yazı bu geleneğin bir kenara bırakıldığı ezber bozan bir dönem olarak şimdiden tarihe geçti bile. Liverpool'un kulüp rekorunu kırarak yüz yirmi beş milyon euro bedelle Florian Wirtz'i alması bu değişikliğin ilk net sinyaliydi. Piyasada pek çok talibi olan bu tür yıldızların peşinden koşmak bir Liverpool geleneği sayılmaz. Fakat işin gerçeği bu seviyedeki oyuncuları kadrosunda görmeyi herkes ister. Kırmızılar yalnızca star oyuncular için yarışa girmeyi doğru bulmuyordu. Jude Bellingham, Kylian Mbappe ve Erling Haaland gibi oyuncular da hiçbir zaman Liverpool'a öncelik vermemişti zaten. Ancak bu yaz piyasa şartları böyle bir transferi mümkün kıldı. Bu bonservis bedelini ödeyebilecek kulüp sayısı zaten azdı ve onlar da başka hedeflere yöneldi. Son olarak Manchester City'nin de Reijnders gibi daha uygun fiyatlı alternatiflere yönelmesiyle birlikte Wirtz transferi için şartlar tamamen olgunlaştı. Edwards kariyerinde belki de bir daha eline geçmeyecek bu şansı değerlendirdi. Arka planda ise bu paraların harcanabilmesini mümkün kılan bazı gelişmeler yaşanıyordu.
Bence bu adamlara, evet Anfield tarihi bir stadyum ama bence daha güzel, böyle daha yenilikçi bir stada ihtiyacı var Liverpool'un. Siz ne düşünüyorsunuz chat?
Örneğin Liverpool'un son Premier Lig şampiyonu olması gelecek oyuncuları cezbedebilmek açısından önemliydi.
Yok mu? Ya siz ne anlarsın Goffin?
Genişletilen Anfield Stadyumu sayesinde maç günü gelirleri önemli oranda arttı ve geçtiğimiz sezon Liverpool tarihinde ilk kez ortalama altmış bin seyirciye oynadı. Adidas'la yapılan dev sponsorluk anlaşması da kulübün maddi gücünü ciddi anlamda yükseltti. Premier Lig'in P S R yani kar ve sürdürülebilirlik kuralları gereği oyuncu satışlarından elde edilen gelir bir kerede ve tamamıyla bilançoya yansıtılırken yapılan
Lan sen manyak mısın? Kütük nere senin ne demek? You'll never walk alone ya.
satın almalarda bonservis bedeli oyuncunun kontrat süresine bölünerek yıllık amortisman gideri olarak kaydedilir. Örneğin elli milyon euroya alınan bir oyuncuyla beş yıllık sözleşme imzalanmışsa bu transfer kulüp bilançosuna her yıl on milyon euroluk gider olarak yansır. Bu fark Liverpool için ciddi bir manevra kabiliyeti anlamına geliyordu. Kulübün önceki yaz majör bir transfer hamlesi yapmamış olması da tesadüfi değil, planlı bir hareketti. Kulüp C E O'su Billy Hogan'ın yakın zamanda söylediği gibi bu yaz operasyonu aslında yıllarca emek verilerek hazırlanmıştı. Daha önce onlar için hazırladığımız içerikte de sözünü etmiştik. Bu kulüp gerçekten bir planlama harikası. Manchester City kısmen de olsa bir yeniden yapılanma sürecinde ve belirsizlik hakim. United ve Chelsea'de zaten her zaman kaos var. Bu durumda Arsenal, Liverpool'un zirve yarışındaki en dengeli rakibi olarak ön plana çıkıyor. Bu şartlar altında kırmızıların poker tabiriyle all-in girmesi hiç de mantıksız bir tercih gibi görünmüyor.
Liverpool Arsenal doğru söylüyor. Bence bu sene böyle geçer. City
Zira bu fırsat her zaman gelmeyebilirdi ve F S G'nin her yaz bu paraları harcamaya devam etmeyeceği de bir gerçek. Aslında Liverpool bu dönüşümü birkaç yıl daha erken yapmayı planlıyordu. iki bin yirmi bir yirmi iki sezonu kulübün sportif olarak zirveye ulaştığı dönemdi. Liverpool o sezon yarıştığı her
Ya ne Chelsea'si? Chelsea ilk hafta puan kaybı geldi bile, ne anlatıyorsun ya?
kulvarda finale çıktı. F A Cup ve Lig Kupası'nda mutlu sona ulaşırken Şampiyonlar Ligi finalinde Real Madrid'e kaybetti ve Premier Lig'in son haftasında City'nin aldığı mucizevi galibiyetle yarışı ikinci sırada bitirdi. Fakat kulübün futbol aklı bu kadronun fiziksel sınırlarına ulaştığı görüşünde birleşiyordu. Oyuncu grubu yaşlıydı ve performans olarak ileri değil geriye gidecekleri düşünülüyordu. Belki bu kadar dramatik bir düşüşü onlar da beklememiştir. Fakat Liverpool sonraki sezonu beşinci sırada bitirerek Şampiyonlar Ligi'ne dahi kalamadı. Planlanan bu yenileme çalışması yapılamamıştı zira F S G o sıralarda Liverpool'un pazar değerini test etmeye yönelik piyasa yoklamalarıyla meşguldü. Bir diğer sebep ise futbolla ilgili kararlarda en yetkin isim olan Michael Edwards'ın iki bin yirmi iki yazında kulüpten ayrılmasıydı. Yerine getirilen Julian Ward bu görevi sadece bir yıl kadar yürüttü. Dolayısıyla Edwards'ın geri döndüğü iki bin yirmi dört baharına dek kadroyla ilgili uzun vadeli çalışmalar yürütecek istikrarlı bir yönetici yoktu ortada. Bu süreçte takımın orta sahası McAllister, Szoboszlai ve Gravenberch üçlüsüyle yenilense de kale, savunma ve hücum departmanlarına pek dokunulmamıştı. Edwards iki bin yirmi dördün Mart ayında kulübe geri döndü ancak geçtiğimiz yıl mesaisinin büyük bölümünü Salah, Van Dijk ve Alexander Arnold gibi üç önemli oyuncunun kontrat yenileme çalışmalarına harcadı. Neticede yola kimlerle devam edeceğinizi belirlemek en az yapacağınız transferler kadar önemli bir mesele. Bu arada siz de bizimle yola devam etmek isterseniz abone olmanızı rica ediyorum.
Liverpool yeni formaya baktık.
Sonuç olarak Trent ayrılmayı seçti.
Tottenham küme düşer mi?
Salah ve Kaptan Van Dijk ise ilerleyen yaşlarına inat üst düzey performansları sayesinde ikişer yıllık kontratlarla takımda tutuldu.
Düşer.
Bu üç oyuncunun durumu da netleşince Edwards bu yaz yeniden mutfağa girdi ve önümüzdeki yılların lezzetlerini hazırlamak için bir kez daha kolları sıvadı.
Ah yeah. Come on.
Bu yeni model Liverpool takımının temel taşı elbette Almanların süper
Liverpool hissesi alacağım. Video yayınladığımdan dolayı artar mı? Kanka Y T'de olmamakla beraber ben şöyle söyleyeyim, ben bir üç yüz T L aldım.
yeteneği Florian Wirtz olacak. Mevcut sistemde Wirtz'in Szoboszlai yerine ilk on bire yerleşmesi ve on numara pozisyonunda serbest bir rol oynaması bekleniyor. Fakat Florian buraya sadece Macar oyuncunun upgrade'i olarak gelmedi. Öncelikle şuradan başlamak lazım. Liverpool bu yaz Trent Alexander-Arnold gibi çok önemli bir oyuncu kaybetti.
Bolulu hiçbir şey yok. Yaprak kıpırdamıyor.
Son dönemdeki katkısı ya da istikrarı tartışılabilir. Ancak kabul etmek gerekir ki Trent eşi benzeri olmayan bir futbolcu. Dolayısıyla onun takımdan ayrılmasını sadece yerine yeni bir sağ bek alarak bertaraf etmek mümkün değildi. Nitekim Liverpool'un o bölge için seçtiği oyuncu Alexander-Arnold'la profil olarak hiç uyuşmayan Jeremy Frimpong oldu.
Trent son beş yılın dördünde Premier Lig'de anahtar pas ve progresif pas gibi verilerde düzenli olarak ilk beşte yer alan bir oyuncuydu. Ondan daha fazla asist yapan bir savunma oyuncusu olmadı. Onun ayrılmasıyla birlikte kadronun üretim bakımından güç kaybedeceği ortadaydı. İşte bu noktada Florian Wirtz'in kadroya eklenmesi Muhammed Salah'ın üretim aşamasında taşıdığı anormal yükü hafifletecek bir hamle olarak planlandı. Evet, Mısırlı muhteşem bir sezonu geride bıraktı. Ancak bu insanüstü formu çok uzun bir süre daha devam ettireceğini düşünmek hayalcilik olurdu. Florian Wirtz ise ofansif anlamda dokunduğu her topa değer katan bir oyuncu. X P V A adı verilen ve tam olarak yaygınlaşmamış yeni bir ileri istatistik mevcut. Açılımı Expected Possession Value Added. Oyuncunun topa sahipken yaptığı pas ve dribbling gibi şut öncesi aksiyon
Bizim takımlar şuna bakıyor mu acaba? Bak gerçekten şu an çok merak ediyorum. Bizim takımlarımız hastalık bu futbolun söylediği şu expected possession value added'a bakıyorlar mesela.
Value
Ya bana bir gelin bunu anlatın mesela, anladın mı?
Added. Oyuncunun topa sahipken yaptığı pas ve dribbling gibi şut öncesi aksiyonlarla atağın golle sonuçlanma ihtimalini ne kadar
Caner, oyuna giriyorsun, havadan orta istiyorum.
arttırdığını ölçen bir metrik. Ekrandaki grafik Opta verilerine göre son iki sezonda X G ve X P V A toplamını alarak beş büyük ligde bu alanda başı çeken yirmi iki yaş altı oyuncuları sıralıyor.
Aynen Batuş.
Gördüğünüz üzere Florian Wirtz listenin tepesinde.
O neymiş öyle ya?
Eğer bu tür analiz içeriklerinin devamını görmek isterseniz videoyu beğenmeyi
Oğlum Emega'ya bak.
unutmayın. Biz anlatmaya devam ediyoruz. Kısa kariyerine bir Bundesliga şampiyonluğu ve bir büyük turnuva sığdırmış, genç ama deneyimli bir oyuncu olması da işin artısı. Florian başına kötü bir sakatlık gelmediği sürece yüz yirmi beş milyon euroluk bonservis bedeline sonuna kadar değecek bir oyuncu. Beklerle devam edelim, zira bu iki oyuncuyu bir arada değerlendirmek lazım.
Y G T bir sakin ol abi. Nereden bileyim ben şimdi hangi maça gideceğimi?
Wirtz'le aynı takımdan transfer edilen Jeremy Frimpong Avrupa futbolunda son dönemlerin en hücumcu beklerinden biri olarak öne çıkıyor.
Öyle bir şey olursa haber ederim zaten.
bir yetmiş iki boyundaki Hollandalı aktif en hızlı birkaç futbolcudan biri. Tam bir kopuk uçurtma. Fakat burada sadece bindirme atan süratli bir bek oyuncusundan söz etmiyoruz. Frimpong son iki sezonda Leverkusen'a on dokuz gol ve on dokuz asistlik bir skor katkısı verdi. Bu rakamlar kanat forvet olarak tanımlayabileceğimiz çoğu ofansif oyuncuyu kıskandıracak cinsten. Yanı sıra Bundesliga'da topa driplingle en fazla mesafe kaydettiren oyuncular arasında iki sezon boyunca zirvede yer almış bir isim. Dünya üzerinde çizgiyi en iyi kullanan beklerden biri. Fakat aynı zamanda üçüncü bölgede savunma arkasına yaptığı koşular ve iç koridor bindirmeleriyle skor da arayan bir sağ bek.
Nexus. Bak. Böldüm bak videoyu. Neymiş Nexus? Kızıl Yıldız bir dönem Beşiktaş'ın gündeminde olan Mahmudu Bajo'yu kadrosuna kattı. üç buçuk milyon euro bonservis bedeli, yıllık dört yüz yirmi bin euro maaş. Bu ne amına koyayım, bedavaya oynuyor eleman. Bedavaya oynuyor adam.
Liverpool'un Frimpong'u tercih etme sebeplerinden biri de yine planlamayla alakalı bir detay. Oyuncu Hollanda doğumlu olmasına karşın iki bin on ve iki bin on dokuz yılları arasında Manchester City altyapısında dokuz yıl geçirdi. Bu sebeple hem Premier Lig hem de U E F A'nın homegrown yani ülkede yetişmiş oyuncu kriterini karşılıyor. Diğer kanatta tercih edilen Miloš Kerkez ise Frimpong'un aksine oyun kurulum aşamasında daha fazla rol üstlenen bir bek profili çiziyor. Macar oyuncu geçtiğimiz sezon takımı Bournemouth'un en fazla topla buluşan oyuncusu konumundaydı. bir seksen boyundaki Kerkez aynı zamanda birebir savunma konusunda ligin en başarılı beklerinden biriydi. Fizikli olmasının yanı sıra çabuk bir oyuncu. Yani savunma hücum dengesi bakımından da Frimpong'u tamamlayan bir profil. Modern futbolda beklerinizden biri hücum hattına entegre olup genişliği sağlarken diğerinin savunma hattını üçleyerek üç
Herhangi adam akıllı veriye bakmıyorlar. X P V A mi? Tabii ki hayır. Önerimiz vardı. üç yüz sayfa makale ile kabul etmedi bir takım. Yani.
artı iki ile oyun kurma şablonunun bir parçası olması tercih ediliyor. Ve hem Frimpong'un hem de Miloš Kerkez'in geçen sezonki ısı haritalarını yan yana koyarsak bu iki rolü paylaşmak için son derece ideal oyuncular olduklarını görüyoruz. Frimpong'un birinci bölgede neredeyse hiç işi yok. Diğer yandan Kerkez out atışlarından itibaren pas trafiğinin bir parçası konumunda. Elbette Liverpool gibi takımlar beklerinden en üst seviyede hücum katkısı da talep eder. Kerkez oyun kurulum aşaması tamamlandıktan sonra hücumu da desteklemesi beklenen iki yönlü bir bek profiline sahip. Çok enerjik ve çok çalışkan. Andrew Robertson'ın beş altı yıl önceki hali diyebiliriz sanırım. Zaten Arne Slot İskoç sol beki de hemen hemen aynı şekilde kullanıyordu. Ancak otuz bir yaşına gelen Andy fiziksel açıdan büyük bir düşüş yaşadığı için sol bek mevkisi de Kerkez'le takviye edildi. Bu iki bek oyuncusunu toplamda seksen yedi milyon euroluk bir bonservis bedeliyle kadrosuna katan Kırmızılar, maliyet açısından kendi geleneklerine uygun iki transfer yapmış gibi gözükse de sıradaki hamle kesinlikle alışılmışın dışındaydı.
Bu iki bek İyi para abi.
Son bir buçuk sezonu Frankfurt'ta geçiren Hugo Ekitike tam doksan beş milyon euro karşılığında Liverpool saflarına katıldı.
Mesela bunu hiç anlamadım kanka. Hiç. Yani Frimpong'u anladım, Wirtz'i anladım, Kerkez'i anladım da yani mesela şunu hiç anlamadım. Hiç. Mesela bir de Isak düşünülüyor mesela günün sonunda. Aa, bilmiyorum, bakalım vardır bir bildiği herhalde yani. doksan beş milyon euro verdiler oğlum Ekitike'ye ya.
Liverpool saflarına katıldı. Kamerun asıllı Fransız
Harbiden şu oyuncuyu Chelsea alsa doksan beş milyon euroya, aha yine Chelsea'ye bir şey kitlemişlerdir diye konuşurlardı. Herhalde Liverpool aldı diye kimsenin sikinde değil amına koyayım.
saflarına katıldı. Kamerun asıllı Fransız santrafor, Bundesliga ekibinin Paris Saint-Germain'e sattığı Kolo Muani'nin yerini doldurması amacıyla yine Paris'ten aldığı bir oyuncuydu. Ekitike klasik bir santrafordan daha fazlasını vaat eden modern bir hücum oyuncusu.
bir doksan boyundaki bir santrafordan genellikle hava topu departmanında güçlü olmasını beklersiniz. Ancak Ekitike'nin uzmanlık alanları başka. Öncelikle sadece yetmiş altı kilogram ağırlığında olduğunu belirtmek gerek. Hugo uzun ince bir fiziğe sahip ve belki de bu sayede bir doksan boyundaki bir oyuncudan beklemeyeceğiniz kadar hareketli. Topsuz oyunda takımın yapacağı baskıya önderlik edebilecek, koşmayı seven bir hücum oyuncusu. Sık sık derine inerek topla orta saha civarında buluşmak ve bağlantılar yapıp takım arkadaşlarına
Bu maç dünyanın en sıkıcı maçıydı amına koyayım. Tottenham bir tane penaltı kullandı. bir sıfır bitti ya maç.
alan açmak oyunundaki en önemli özelliklerden biri. Saha görüşü gerçekten etkileyici seviyede. Bir diğer becerisi ise topu taşıma özelliği. Ekitike geçtiğimiz sezon Bundesliga'nın en fazla başarılı dribling yapan altıncı oyuncusuydu. Santraforlar arasındaysa birinci sırada yer aldı. Topla yalnızca üçüncü bölgede değil, sahanın herhangi bir noktasında buluşmayı seven, dribling becerisi olan, topla ilişkisi son derece yüksek bir
Frankfurt forvetlerden çok iyi para kopardı. Ekitike, Marmoush, Kolo iki yüz altmış beş milyon euro toplam. Oha. Oha.
santrafordan bahsediyoruz. Çok üst düzey bir bitirici midir? Cevap hayır. Doğal bir skorerin sahip olduğu ego onda yok. Zaten bu sayede iyi bir hazırlayıcı.
Paraya bak.
Almanya'da geçirdiği süre boyunca altmış dört maça çıkıp yirmi altı gol kaydetti. Ancak yanına eklediği on dört asist servis konusundaki başarısını gözler önüne seriyor. Ekitike sahada en az bir, tercihen iki elit skorerle birlikte yer alması gereken bir profile sahip. Bu da bizi yapılması muhtemel diğer takviyelerin gerekliliği konusuna götürüyor. Zira bu büyük transfer operasyonu henüz sona ermiş değil. Liverpool'un şu ana dek bitirdiği transferlerden bahsettik. Öyleyse şimdi biraz da muhtemel eklemelerden söz edelim. Başta da belirttiğim gibi Liverpool'un bu yaz bu kadar yüksek harcamalar
Lig başlayınca maç sonu yayınları gelir mi la, her takımdan bir kişiyle tartışma yorumlamalı falan. Kanka bir kişiyle sözü veremesem de ben çağıracağım yine bazı arkadaşlarımı. Önemli maçlardan sonra ya üç büyük maçları kesin, e, Allah izin verirse üç büyük maçları e, kesin olacak yani. Bir de Avrupa maçları, önemli Avrupa maçları. Yani Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi maçlarından sonra, Fenerbahçe'nin artık bilmiyorum neye kalacaksak maçlarından sonra, Beşiktaş'ın yoluna devam ettiği konferans önemli maçlarından sonra maç sonu yayınlarını açacağım. Ama bu yayınlar böyle normal yayınlarımızdan farklı olacak. Ee, ya bir saat, iki saat böyle tadımlık maç sonu.
Kafe.
Çünkü biz maç öncesi zaten yayını, normal yayınımızı yapacağız. İşte simülesidir, osudur, busudur, zaten normal şeyimiz devam ediyor olacak yayınlarımız. Maç sonunda işte böyle bir, bir buçuk saatlik böyle konuşma, yayın sararsa iki, iki buçuk saate gideriz de o da hani yayın sararsa yani. Yoksa bir, bir buçuk saat yapıp kapatırım maç sonlarını. Ama olacak yani.
yapabilmesine imkan sağlayan etkenlerden
Yayın, maç sonu yayınlar.
biri de yaptığı satışlardı.
Heh.
Alexander Arnold'dan kazanılan on milyon
Ee, var, kapatacağım işte yarım saat kırk dakikaya.
Euro'nun yanı sıra akademi oyuncularından Jarell Quansah
J-Talks.
otuz beşe
Estağfurullah, estağfurullah. Biz keyfi takılıyoruz. Keyfi takılıyoruz ama iki senedir futbol konuşuyoruz. E sen izlemeyeceksin ki. Ben nasıl izlemeyeceğim? İzleyeceğim kardeşim. Kim dedi sana izlemeyeceğim diye ya? Evet, Digiturk'ü iptal etmiş olabilirim.
Tot, tot, tot.
Ama izleyeceğim. Farklı kaynaklar da var.
Leverkusen'a, yedek kaleci Kelleher ise on beşe Brentford'a satıldı.
Güzel kaynaklar var evet.
Son olarak Luis Diaz'ın Bayern Münih'e satışından da yetmiş milyon euroluk bir gelir elde edildi. Ayrılıkların bununla sınırlı kalmaması, Harvey Elliott'ın bir ihtimal, Darwin Nunez'in ise kesin olarak takımdan ayrılması bekleniyor. Ben Doak, Bajcetic ve Tyler Morton gibi akademi oyuncularından da ufak tefek gelirler elde edilebilir. Diogo Jota'nın trajik kaybını da düşünecek olursak huzur içinde uyusun, Liverpool'un hücum hattında en az bir skorere daha ihtiyaç duyduğu
Selahattin müsait olursa neden olmasın?
ortada. Fabrizio Romano'nun son duyumlarına göre Alexander Isak bu yaz Newcastle United'dan kesin olarak ayrılacak ve kulüp yönetimine Liverpool'da oynamak istediğini net biçimde iletmiş durumda. Öyle ki İsveçli golcü Suudi kulüpleriyle görüşmeyi dahi reddediyor. Liverpool'un Diaz satışından sonra Isak için yüz elli milyon euro civarında rekor bir teklif hazırladığı konuşuluyor. Peki eğer Isak da gelirse Ekitike ile aynı anda sahada nasıl barınacak? Biri yüz elli, diğeri doksan beş milyon euroya mal olan bu iki oyuncudan biri yedek mi bekleyecek? Bu aşamada biraz tahmin yürütmemiz gerekiyor. Ancak Arne Slot'un Isak ve Ekitike'yi birlikte oynatmanın formülünü mutlaka arayacağını öngörebiliriz. İki oyuncudan biri, muhtemelen de Isak solda başlayıp hücum aksiyonları sırasında solu ceza sahasında aldığı bir rolde kullanılabilir. Kerkez'in dinamizmiyle çizgiyi
E Gakpo ne olacak böyle bir durumda?
kullanabilme becerisi bu açıdan önünde oynayacak kanat forveti de rahatlatan bir unsur olacaktır. İsveçli golcü, Ekitike'ye çok benzeyen ince uzun, driplingçi ve hareketli bir santrofor profiline sahip.
Ben şöyle düşünürüm. Gakpo'yu biz alıyoruz o zaman bu sene.
Fransız'a göre bağlantı konusunda biraz daha eksik. Fakat çok daha iyi olduğu bir alan varsa kesinlikle skorerliği. Isak iki sezondur Newcastle United formasıyla yirmi gol barajını geçiyor. Örneğin Arsenal'ın Gyökeres transferi bu açıdan az da olsa bir risk barındırıyor. Zira Isak'ın vatandaşı henüz kendisini bu ligde kanıtlamış bir skorer değil.
<laughs> Gakpo skill.
Liverpool'un ezeli rakibi Manchester United ise Højlund ve Zirkzee gibi denemelerin ardından Šeško ile yeni bir kumar oynamaya hazırlanıyor. Evet, belki Liverpool bu transferi gerçekleştirmesi durumunda lig tarihinin bonservis rekorunu kıracak. Ama diğer yandan Premier Lig'de test edilmiş ve onaylanmış bir golcüyü kadrosuna katmış olacak. Geçtiğimiz yıl adada Isak'tan daha fazla gol atan tek oyuncu Muhammed Salah'tı. Sahi şu ana dek pek sözünü etmedik fakat unutmamak gerekir ki Mısırlı süper yıldız Premier Lig'in hem gol kralı hem de asist kralı apoletlerine sahip. Sözün
O ne demekmiş ya? Oğlum hem gol kralı hem asist kralı. Ya nasıl bir sezon geçirdin ya?
Ne yaptın yani ya?
Özü Isak, Ekitike ve Salah'tan oluşan bir hücum üçlüsü.
Ah, ah bir de U C L olsa.
Hemen arkalarında Florian Wirtz gibi bir yaratıcı ve ileri geri çalışan iki muhteşem bek oyuncusuyla bu yeni model Liverpool hücumda rakiplerinin korkulu rüyası olabilecek bir seviyeyi hayal ettiriyor. Sahada nasıl sonuç vereceğini hep birlikte göreceğiz. Ancak kağıt üstünde gerçekten iyi planlanmış bir kurgu bu. Transfer sezonu kapanmadan önce kırmızılardan Gravenberch ve McAllister'ı yedekleyecek bir orta saha takviyesi bekleyebiliriz. Ancak kesin olan
Evet, bir de Premier Lig'de yapıyor bunu yani.
bir şey var ki Quansah'ın gidişiyle birlikte Van Dijk-Konate ikilisinin
Jrokez Ballon d'Or'u kim alır? Bence Dembele ya.
arkasında şu an
Valla Dembele almayacaksa da ben size bir şey diyeyim mi? Salah alsın abi. Yani evet, Rafinha, Lamine Yamal iyi performanslar ama hani Dembele almayacaksa o Ballon d'Or'u ya Salah alsın yani.
Dem- Dembele almayacaksa Vitinha almalı.
için sadece müzmin sakat Joe Gomez kaldı. Yani bir üçüncü stoper takviyesi mutlaka yapılacaktır. Son olarak bu yazın operasyonuna dahil bir hamle sayılmaz. Fakat geçen yaz Valencia'dan transfer edilen Giorgi Mamardashvili takıma bu sezon katılacak. Gürcü kaleci uzun vadede Alisson'dan eldivenleri devralması için transfer edilmişti. Ancak bu değişim beklenenden daha da erken olabilir. Nitekim gelen son haberlere göre Alisson Becker kişisel sebepler öne sürerek Liverpool'un Asya kampından ayrıldı. Elbette bu şimdilik bir spekülasyondan ibaret. Ancak Brezilyalı milli kaleci eldivenleri Mamardashvili'ye kaptırırsa takımdan ayrılmayı düşünebilir. Zira iki bin yirmi altı Dünya Kupası'na hazır gitmek isteyecektir. Kaleci arayan takımlara duyurulur. İşte bütün bunlar Liverpool'un bu yaz imza attığı bu transfer taarruzunun panik hamleleri değil, aksine kontrollü bir evrim süreci olduğuna işaret ediyor. Mamardashvili, Ekitike, Kerkez, Frimpong ve Wirtz olmak üzere imza attırılan beş oyuncunun hepsi yirmi dört yaşın altında ve her biriyle beşer yıllık kontratlar imzalandı. Alexander Isak ise Eylül'de yirmi beş yaşını dolduracak. Van Dijk ve Salah haricinde takımın iskeletinde yer alan oyuncuların yaş ortalaması yirmi üç nokta yedi. Kırmızılar artık çok daha genç ve çok daha atlet bir kadroya sahip. Pek çok futbol sever Jürgen Klopp'un ayrılmasıyla sistemin çökmesini ya da en azından kısa vadede takımın biraz olsun tökezlemesini bekliyordu.
Allah.
Ancak Liverpool'un bu yaz attığı adımlar kulübün uzun vadeli planlamasının ne kadar sağlam temellere oturtulduğunu bir kez daha ortaya koyuyor. Liverpool artık sadece doğru maliyetlerle oyuncu transfer eden bir kulüp değil, aynı zamanda gerekli gördüğünde piyasanın en büyük yıldızlarını da elde edebilecek bir ekonomik güce sahip. İşte bu da Klopp döneminin en büyük miraslarından biri. Kırmızılar Jürgen sonrası dönemde beklenen kaosu yaşamayı reddederek kontrollü ve güçlü bir evrim sürecine girdi. Belki de bundan birkaç yıl sonra geriye dönüp baktığımızda Liverpool'un bu yaz attığı cesur adımları Avrupa futbolunda uzun vadeli bir dominasyonun başlangıç noktası olarak hatırlayacağız.
Bu ne ya? Pep Sané'yi yeniden programla.
Beni